Selam YouTube'daki dostlarım. Bir çekiliş gününe daha hepiniz hoş geldiniz. Bu çekilişte sizlere Glasgow gemisini vereceğim. Bu gemi 4 füze, 1 top, 2 torpido, 1 helikopter, 2 tane top, 7 tane hava soğumasına sahip bir frigat. Bunu kazanma şansını elde edeceksiniz. Ama sadece bu ve yapmış olduğumuz çekilişleri abonelerimize veriyoruz. Abone olmayanlara bir şey vermiyoruz. Altta vereceğim bağlantıdan, yani yorumlar kısmında vereceğim bağlantıdan siz de formu doldurarak bu çekilişe katılabilirsiniz. Glasgow'u verdikten sonra özel hesap olarak tam tamına 324 TL olan 30 günlük premiumda kazanma şansını elde edeceksiniz. Ama dediğim gibi sadece abone olanlara veriyoruz. Ben kimin abone olup kimin abone olmadığını gayet iyi biliyorum. Ve bu çekilişi yaklaşık olarak gelecek hafta cumartesi gününde yayınladığımız bir canlı yayında herkes tarafından görülecek. O yüzden like atmayı, böyle çekilişlerin devam etmesi için yani bolca like atarak, yorum yaparak tabii ki sizler de diğer çekilişlere katılma şansını elde edeceksiniz. Eğer yorum yapmayıp like atmayanlar için de yani bu çekilişlere katılma şansınız biraz daha düşecek. Bir önceki çekilişe katılıp kazanan arkadaşlar bu çekilişe katılamayacaklar. Çünkü kazanamayanlar için de bir çekiliş olacak. Yani sen diğer ay kazandın. Yani bu ayda kazanmak istiyorsun. Sana çıktı. Yani diğer arkadaşlara çok büyük bir haksızlık olacak. O yüzden siz de ne yapıyorsunuz? Geçen ay katılıp da kazandıysanız bu çekilişe katılmıyorsunuz. Bu kadar. Yorumlarda bu bağlantıya tıklayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.